Arkadaşlar günaydın. Bugün sizlere evde kuzu bakımı hakkında bilgi vereceğim. Ortalama 20 gündür kuzu bizde. Bu 20 gün için haftada bir gün biz bu kuzuyu yıkıyoruz. Ilık su ile, çok da sıcak olmayacak. Köpük şampuan olarak Dalin kullandık. Hiçbir sorun yaşamadık. Yıkadıktan sonra hemen kurulayıp böyle bizim gibi yatağa kapatıyoruz arkadaşlar. Şu an mesela yıkadık. Bak görüyor musunuz? Yatağı kapattık. Böyle duruyor. Şimdi günlük içeceği de arkadaşlar 3-4 gün boyunca biz 40, yani kilo başına 40 milim verdik. İlk doğduğu günlerde 1,5 kilo falan oluyor kuzu ortalama. Yeni hayvanınızı dartarsınız. 1 kiloya 40 milim düşüyor. Ona göre hesaplayın. İlk başta şırıngayla verdik biz. Eğer ki bebek biberon ile emiyorsa onunla da verin. Ama içmezse bizim dediğimiz gibi ağzını açın, şırıngayla verin. Bir haftalık falan olduğu zaman zaten artık emmeye başlayacaktır. O zaman biberona geçersiniz. Arkadaşlar dedim bu kadar samimi olmayalım, yeter, video çekmeyelim. Şimdi şırınga ile 40 milim verdiğiniz zaman arkadaşlar ilk hafta hayvanı 4 öğün olarak besliyorsunuz. Atıyorum sabah 8, öğlen 1, akşam 5, akşam 9. Bunları yapıyorsunuz arkadaşlar. Sonradan ikinci haftada biz 3 öğüne düşürdük. Bu benim 3 öğüne düşürüyoruz. 3 öğüne de şöyle olacak. Atıyorum sabah 9, öğlen 3, akşam 8, 9. O saatlere böldük. Bunda artık biberona geçmiş oluyoruz. Biberonda da artık kilosunu hesaplayın, ona göre gramajını ayarlıyorsunuz. Şimdi herkesin sorduğu soru, abi altına yapınca ne yapıyorsunuz? Arkadaşlar şöyle 3 numara bir bebek bezi var bizde. Alıyorsunuz bundan. İlk haftalar büyük gelir, tamam mı? İlk bir hafta mesela büyük gelir bu. Ama bir şey olmaz. Biraz sıkıştırın. Kullanın. Bu 3 numara bu arada. Şöyle göstereyim. 3 numara 50 adet. Ortalama 150 lira civarı şu anda. Haftalar bir iki tane kullanır. Akşamdan akşama değişirsiniz. Ama şu an mesela ortalama 2 veya 3 tane kullanıyor. Biz tuvalet eğitimi veremedik. Siz verirseniz daha iyi. Sizin için karlı. 50 adet 150 lira. Onun için arkadaşlar böyle varsa çevrenizde yaşı küçük kardeşleriniz, arkadaşlarınız, onların kıyafetlerini giydirin, zaten oluyordur. Ufak tefek makaslarla kesip ayarlarsanız oluyor. Böyle zaten gün içinde uyuyor çoğunlukla. Artık dışarı çıkma zamanı geldi. Çünkü dişleri çıkıyor. Bakın. Bakın arkadaşlar. Dişleri çıkmaya başladı. Artık kaşınıyor. Yani durum böyle olunca ufaktan ufaktan artık bir bahçeye çıkarın, bir ot yemeye. Otun böyle koklasın, bir şey yapsın. Yoksa büyüdüğüm çok sorun yaşar. Biz de artık yavaştan dışarı çıkarmaya başladık böyle. Çünkü evde halıların köşelerini falan böyle ısırmaya başlıyor. Çünkü dişi de kaşınıyor. Onun için 20 günlük falan o zaman artık dışarı çıkarmaya başlayın.
İlaç olarak dediğim şeyler arkadaşlar, bir tek geldi vurduk hayvana. Onun dışında bir şey vurmadık. Bitken'e falan söz konusu değil. Olursa da çiftlikte kullandığımız gibi Biontech vuruyoruz. Onun da çok yakında videosu gelecek. Durum böyle arkadaşlar. Şimdi beraber uyuyor. Biz de beraber geziyor, tozuyor. Alıştım mı da ismini de koyarsın. İsmi İnci arkadaşlar. Şöyle kolyesini göstereyim. Alıştım mı da ismine size gelir gider yani. Dışarıdaki ortamlarda kuzuyu alıştırmanıza göre büyütürsünüz. Biz mesela bunu her yere gidebiliyoruz arkadaşlar. Kafe olsun, misafirlik olsun. Yani bir şey demiyorlar. Bu da zaten öyle huysuzluk falan yapmıyor. Diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Eğer ki öğrenmek istediğiniz bir bilgi falan olursa yorumlara yazarsınız. Detaylı bilgisini veririm. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.